Kan almaya geldik.
Damarı falan patlarsa benden değil zaten minik. Ki başıma bir şey gelirse <laughs> bu video bunun kanıtı. Kızın rengi gitti. Ben zaten dedim ki sen küçüksün dedim. Bir şey olur.
<laughs>
Başıma kalırsın dedim. Dur onda oldu.
Bu durumdan gayet memnunum arkadaşlar.
Şimdi nasıl havalı eldiven çıkarılır onu göstereceğim. Bu hastada A I D S olabilir, hepatit olabilir. Bu değerdeyse bunun ölmesi lazım. Adam karşımda dimdik duruyor. Kısa ama güzel bir video oldu. Ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Anlat.
Ee, kan almaya geldik. Ee, çok başarılı olamadık sanırım.
Benden alıyoruz.
Sıra çok fazla sıra var.
Anlat.
Ee, görüyorsunuz her şey ortada.
Elif şey diyelim, arkadaşım çıkacak diyelim.
Anlatmaya gerek yok.
Ben çıkacağım çünkü işim var.
He?
Direkt al.
Ha tamam. İzin verirlerse hemen gidip kan alacağım. Şimdi buraya açıklama falan yazarım.
Benden alıyor.
Evet, ondan alacağım.
Kurban benim arkadaşlar.
Yani <laughs> yani <laughs> bilmiyorum. Damarı falan patlarsa benden değil zaten minik. Burada kanka adli şeyim olsun ki başıma bir şey gelirse <laughs> bu video bunun kanıtı. Malpraktis falan değil.
Doğru şu şekilde sabitliyorsun, çekiyorsun böyle.
Tamam.
Şöyle hafif şöyle eğim açıyla giriyorsun.
Tamam. Bak hani hareketler yapma. Kurumasını bekliyorum şu an. Bekleyeyim mi?
Hocam titremesi sorun yaratır mı?
Dur bakayım, sıkıntı.
<laughs> Titremesi sorun yaratır mı?
Ne yapması?
Titremesi.
Azıcık uzatsana. Şu değil mi hocam? Şu. Giriyorum.
Ya bilmiyorum hangi göz, aynen orası mı?
Oydu.
Bir.
Ama neden burası basit?
<laughs> Bir daha dokunabilir miyim?
Dur. Hava çarpmışsa niye böyle bir şey yapıyorsun?
E çünkü zaten ortadan almıyorlar genelde benimkini, görünmüyor orası.
Bak arkadaşlar, gireceğiniz yerin gözünde hissedin bak şurası.
Tam gördüm de emin olmak istedim.
Tamam. Al şunu al, bir sileyim ben tekrardan.
O zaman şöyle kalsın.
Tamam.
Sabit kalsın.
Yüksek. Kan gelmedi.
Azıcık daha gir. Azıcık daha gir. Azıcık daha. Tamam.
Sık dedi.
Çek çek bakayım şimdi. Azıcık çek çek çek. Enjektörü çek.
İğneyi mi enjektör mü?
Kan çekeceksin de.
Wow, oldu. Helal ama şu an ölüyor gibi hissediyorum.
Tamam.
Yeter.
Acıdı mı?
Çekerken
Bu kanalımda
Bak Gizem'den şimdi kan aldım. Öyle bayılacaktı hatta, ödüm kopardı.
bir fotoğraf çekelim sana.
<laughs> Yo yeni açtım, fotoğraf da çekildi.
Yüzümdeki pembeliğe bakar mısın? Aa!
Kanka işte ben ondan korktum. Kan alıyorum, kızın rengi gitti. Ben zaten dedim ki sen küçüksün dedim. Bir şey olur başıma kalırsın dedim.
<laughs>
Dur ışığı düzelttim. Ve kanı burada. Damardan yanlışlıkla çıktım. Ondan dolayı böyle hava geldi sonradan. Öyle.
Üzdü.
İlk kurbanım bu. Yo babamdan almıştım. Babamdan hiç böyle bir şey olmadı ama onda oldu.
Bu durumdan gayet memnunum arkadaşlar.
Bak bir şey olursa <laughs> kanıtlarım elimde.
Kalpli.
Şimdi kanımızı aldıktan sonra yapmamız gereken şey bunun iğnesini keskin kutusuna koymak. Aa, elimde eldiven yok, neyse. Böyle bu burada tutuyor. Elimizde kan kalıyor. Kanı da tıbbi atığa atacağız. Bu kadar. Bak, bak beni en çok yargılayan şahıs şu. Şimdi ben kan aldım ya. Bunun ucunu keskin kutusuna atmamız gerekiyordu ve bunu attım. O zamana kadar da pıhtılaştı. Kanım böyle elimde kaldı. Tüplere de yerleştiremiyorum. Öyle çöpe atacağım. Tıbbi atığa. Öyle. Belki başka birini bulur yine kan alırım.
Yani elde içilebilirsiniz, sıkıntı yok yani, korkmayın.
Korkma, ben babamdan da aldım. Başımda da kimse yoktu, merak etme. Böyle deyip alamazsam çok rezil olurum.
Arkadaşlar böyle parmağım böyle arkadaşlar kaç kere öyle temizlemiyorsunuz, tamam mı? Ya bir kere düz ya da içten dış, ama sen öyle yapmadın. Yani bak orta gideceğinize şey yapıyorsunuz bir kere bu. Bunu şey yapıyorsunuz, bir kere aynı şeyi getiriyorsunuz. Ya da yukarıdan bir kere aşağıya doğru sileceksiniz. Damar görünüyor mu? Parmak dokun, azıcık parmağını dokun, bir şey olmaz, o kadar önemli değil. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi geldim, gelir şimdi sen çek, içeri öyle.
Kan gelmedi ama.
Girememişsin tamam, tamam.
Batırayım mı? Çıkayım mı?
Yok. Daha, daha içeride oynama yapmıyorum.
Tamam.
Çık çık çık, yok çık çık.
Ha, tamam.
Girememişsin. Olmaz.
Boş boşuna geldim. Şimdi nasıl havalı eldiven çıkarılır onu göstereceğim. Şimdi bunu dış kısmından tuttuk, tamam mı? Bu çıktı. Sonra bunu da içten tutuyoruz ama daha hızlı. Bunu böyle tutup fırlatıyoruz. Ama bunu daha hızlı yapmamız lazım. Ben de bunu internetten öğrenmiştim. Selam. Videonun girişi biraz ani olmuş olabilir. Çünkü video ani bir şekilde çekildi. Evet. Laboratuvara gideceğimizi biliyordum ama kan alacağımızı bilmiyordum. Çok hızlı konuştum. Kan almayı öğrendik. Geçen sene bize bunu online bir şekilde anlatmışlardı zaten. Ben de evde babama denemiştim. Hoca deneyebilirsiniz ama denemeyin demişti. Ben de dedim neden denemiyorum. Denedim. Evde alabilmiştim. Şimdi kan almayı önce bir anlatayım. Şey yapmanız gerekiyor işte. Zaten elinizde eldiven var. Önce damarın yerine bakacaksınız. Böyle elinize gelmesi lazım damarın. Sonra işte turnikeyi bağlıyorsunuz. Bir dakikadan fazla olmayacak. Yoksa şey oluyor.
Hemokonsantrasyon oluyor ya da o tarz bir şey yazacağım yine buraya. İşte kandaki bazı değerler artıyor. Hani hacim azaldığı için miktarı artıyor, yoğunlaşıyor, yanlış değerler çıkıyor. Neyse işte zaten ağrı da veriyor. Her neyse. İşte damarın yerini buldunuz, turnikeyi taktınız. Bu sefer kırk beş derecelik bir açıyla girmeniz gerekiyor. Ama iğneyi mesela şöyle değil, şöyle sokmanız gerekiyor ki mesela böyle soktuğum zaman göremiyorsunuz muhtemelen. Şöyle bu burada sabitlenebilsin ve oynamasın, oradan da diğer elinizle çekeceksiniz. Şu an kendim olduğum için gösteremiyorum. İşte öyle tutmanız gerekiyor. kırk beş derecelik açıyla girmeniz gerekiyor ve sildikten sonra alkollü pamukla sildikten sonra tekrar dokunmayacaksınız ve alkolün kurumasını bekleyeceksiniz. Kurumasını beklemezseniz kana siz zaten alkolü sokmuş oluyorsunuz damara. Ve e, kolu da şöyle gergin tutmak gerekiyor. Mesela buradan gireceksiniz, işte böyle tutacaksınız ki oradaki yağ tabakası kayıp işte yanlış yere girmeyesiniz. Tam damara nokta atışı yapabilmemiz için böyle yapmamız gerekiyormuş. Ondan sonra bu aldığımız kanı e, tekrar mesela şu iğne ya, şurası iğne, bu da iğnenin kapağıydı. Bunu tekrar kapatmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü bu iğne elimize bir şekilde batabilir. Mesela böyle değil, şöyle değil de şöyle yaptım, elime battı. Bu hastada AIDS olabilir, hepatit olabilir, işte türlü hastalıklar bulaşabilir. O yüzden kapatmak yerine keskin kutusu denen bir şey var. Onda da böyle başta geniş bir kısım var. Sonrasında daralıyor. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Termometreyi düşünün. Başı yuvarlak, ucu böyle sivri. O geniş yerden takıyorsunuz. Dar yere geldiğiniz zaman zaten o iğnenin baş kısmını tutuyor. Siz çekiyorsunuz. Elinizde sadece şırınga kalıyor. İğne içeride kalıyor. Bunu da biz zaten eğitim amaçlı yaptığımız için bir değerine bakılmayacağı için tıbbi atık kutusuna attık. Ama diğer türlü yapacaksınız eğer bu tüpleri zaten bastırdığınız zaman o baş kısmını vakumlu tüpler olduğundan dolayı kendisi çekiyor. Ve tüplerin farklı anlamları var. Renklerine göre işte sarısı, turuncusu ve kırmızısı biyokimya laboratuvarı için, morlar hemogram için. Mesela bir tüpün yerine diğeri kullanılamıyor. Çünkü içerisinde farklı pıhtılaşma önleyiciler var. O teste uygun olmayan maddeler var. Bunlar da işte kan değerlerini yanlış gösteriyor. Siz zaten önünüze değerler geldiğinde bakıyorsunuz. Adam bu değerdeyse eğer, atıyorum sodyumu bu değerdeyse bunun ölmesi lazım. Adam karşımda dimdik duruyor. Demek ki hemşire falan bir hata yaptı. O kap yerine başka bir kaba koydu. Öyle sıkıntılar çıkıyor. Eğer işte bu değerlerde bir sıkıntı varsa tekrardan kan istiyorsunuz. Tekrardan hasta kan vermek durumunda kalıyor. Dikkat etmemiz gereken şeyler turnikeyi çok bağlamamak, alkolün kurumasını beklemek ve damarda fazla hareket ettirmemek, iğneyi sabitlemek.
Ben iki arkadaşımla aldım. Birini alabildim. Diğerinden damara giremedim. Yani damarı buldum ama sıkmadığım için sanırım, yani şu hareketi yapmadığım için sanırım kaydı, bir şey oldu. Öyle, video bu kadardı. Şimdi gidiyorum. Bence kısa ama güzel bir video oldu. Gidiyorum.